Şu olay dağdaki teröristle aynı zihniyettir benim hiç gözümde. Yani ha dağdaki teröristle uğraştın, ha şehirdeki bu hayvanlarla uğraştın işte. Bir elamet lastiği yakmışlar. Aa, sonuç bu. Böyle. Doğayı kirlet, çevreyi kirlet, havayı kirlet. Bunun başka bir izahı yok. Tamam mı? Adamlar buraya geliyor, rahat rahat yakıyorlar. Şu dumana bakın ya. Bu duman yarın bize zehirli bir gaz olarak geri dönüyor. Bu insanlık dışı bir hayvan.